Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Böcük Defne ile küçük bir meydan okuma videosu çekeceğiz. Biz bugün Defne ile uzunca bir yürüyüş yaptık ve yerde gördüğünüz gibi bir sürü akşam sefası çiçeği tohumu topladık. Bunları sayacağız ve kimin söyleyeceği sayı yakınsa 200 lira onun olacak. Bir de küçük domatesimiz var. <laughs> Bu da burada duruyor. Defne onu çok beğenip aldı. O yüzden onu da göstermek istedim size. <laughs> Onu niye saklıyorsun?
O benim.
Tamam, senin onu saymayacağım zaten. Ama arkadaşlar görsün istedim.
Tamam, sayacaksan say.
Evet arkadaşlar, ben saymaya başlıyorum. Aa, sayamam. Pardon. Defneciğim, sence burada kaç tane tohum vardır?
Düşüneyim.
Düşünebilirsin. Ona göre saymaya başlayacağım. Aşağı yukarı bir şey. Kuralımız şu. Şimdi söyleyeceğimiz sayı hangimizinki yakın ise tutturmak şart değil. En yakın sayıyı tahmin eden kişi de parayı alacak. Yani örneğin orada 50 tane varsa 50 tutturman gerekmiyor. Sen 55 dersin, ben 30 derim. Senin sayın yakın olur. O zaman parayı sen kazanırsın.
101 diyorum.
101 diyorsun.
Bu arada
Evet.
100 100 diye sayı var mı?
Yok, sadece 100 demen yeterli.
Evet, 100.
Arkadaşlar Defne henüz okula başlamadığı için sayıları bazen karıştırabiliyor. O yüzden sordu. 100, 200, 300 diye gidiyor Böcük Defne. Sen düşünürken ben de hızlıca düşündüm ve 75 demeye karar verdim. Saymaya başlayabilirim.
Ama bayağı çok olduğu için yani şu anda bakınca 100 gibi görünüyor.
Tamam, önemli değil. Zaten bu bir meydan okuma.
100.
Bakalım hangimizinki yakın olacak. Ben 75 dedim arkadaşlar. Saymaya başlıyorum. Böcük Defne, ben sayarken bir şey söyleme sakın. Tamam mı? Unutabilirim kaldığım yere.
Tamam.
Baştan saymak zorunda kalırım.
Tamam.
Başlıyorum arkadaşlar. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20.
İkişer ikişer saysam daha iyi olur.
Aynen.
22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Arkadaşlar çok küçük olduğu için tutamıyorum. Kusura bakmayın. 40 demiştim. 42, 44, 46, 48, 50. Şöyle 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80. Arkadaşlar meydan okumayı Böcük Defne kazandı. Çünkü ben 75 demiştim. Burada 80 tane oldu şimdiden. Ama yine de merak ettim kaç tane olduğunu, bitirmek istiyorum müsaadenizle.
Kaç olmuştu? Ben şimdiden unuttum.
80.
80.
80 dedik. Saymaya devam ediyorum Böcük Defne. 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94,
100'den fazla olursa ne oluyor acaba?
96, 98, 100. Şimdi arkadaşlar Böcük Defne 100 demişti. 100 demiştin değil mi?
Evet.
100 demiştin. Ben 75 demiştim. Burada 200 tane olabilir.
Ama 100'den fazla olursa ne oluyor? 100'den fazla olursa?
Vallahi Böcük Defne şu an ben de onu düşündüm.
Yani 100'den fazla olursa
Sen de uzak kalacaksın sanırım bu sayıyı ama yine de sayıp bitirmek istiyorum.
ama
100 dedim arkadaşlar.
fazla olursa da kazanmış olmam gerekmiyor mu?
Sayalım, öyle karar verelim ya da bilemiyorum ne yapmamız gerektiğini. Böcük Defne 100 dedik.
100'den fazla olursa da kazanmam gerekmiyor mu?
100'den fazla zaten Böcük Defne. Bak neredeyse tabaktaki kadar yerde de var. Saymayı bir bitireyim önce, bakalım karar vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
100 taneydi. Sayıyorum, devam ediyorum. 100 demiştik. 102, 104, 106, 108, tutamıyorum. 110, 112, 114, 116, 118, 120, 122, 124, 126, 128, 130, 132, 134, 136, 138, 140, 142, 144, 146, 148, 150, 152, 154, 156, 158, 160, 162, 164, 166, 168, 170, 172, 174, 176, 178, 180, 182, 184, 186, 188, 190, 192, 194, 196, 198, 200, 202, 204, 206. 206 arkadaşlar, inanamıyorum. 206 tane tohumumuz var. Burada yani bir avuç tohum 206.
Yani birazcık daha çok olsa gerçekten 1000'e kadar ulaşacaktı ve 1000'den daha fazla olacaktı. 1000 milyona kadar çıkardı.
<laughs> Böcük Defne, ama sonuç olarak sen daha yakınsın. Yani benim söylediğim sayı maalesef ki arkadaşlar biraz daha fark var. O yüzden. Buyur Böcük Defne, meydan okumayı sen kazandın. Güle güle kullan. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.